Hayır, dışarı bırakın bizi. Aa, bu ne böyle?
Oh.
Ah, Mia baksana. Burada kilitler var. Bir, iki, üç, dört, yedi tane. Ay.
Oh my God.
Orada bir şeyler var. Kontrol etmemiz gerekiyor. Hmm. Bence ipi çekmemiz gerekiyor. Tamam. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay be, bu Skittles. Tam bir kova şeker. İşte bu çok lezzetli. Mia, kovanı kontrol et. Şimdi bakalım içinde ne varmış. Umarım şeker olur. Ah, bu ne böyle? Iy. <laughs> Mia çok komiksin. Boya içindesin. Ah, berbat bir şey. Ah, içinde bir şey buldum. Mari, bunlar anahtar. Buradan çıkabiliriz. Hangi kilit için acaba? Sanırım bunun için. Yaşasın, başardık. Hadi sarılalım. Aa, unutmuşum. Vay be. Orada bir şey var. Yeni görev. İçinde ne olduğunu kontrol edelim. Kim açacak? Taş, makas, kağıt. Bak.
Okay.
Bakalım bu ne? Ne bu? Ah, orada solucanlar var. Sakin ol Mia, seni yemeyecekler. Anahtarı bulmamız gerekiyor. Of, tamam. Aman tanrım, çok iğrenç. Ah, buldum. Ama bu ne? Anahtar benzemiyor. Hadi deneyelim. Hmm. Aa, anladım. Bu ikinci kilidin şifresi. Gördün mü? Açıldı. Yaşasın. Hadi çak. Şimdi bizi ne bekliyor acaba? Baksana, kutu ve oradan kokteyl için pipetler var.
Yummy.
Bundan içmek istemiyorum. Tamam, ben olacağım. Iy, iğrenç bir şey. İçmesi imkansız. Hadi Mari, şimdi sen. Vay canına, bu çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sorun ne? Arkadaşınla paylaşmayacak mısın? Hayır, bu benim. Bu çok lezzetli bir kokteyl. Ama içinde hiçbir şey yok. Öyleyse anahtar senin bardağında. Olamaz. Tamam, yapacağım özgürlük için.
Hmm.
İşte anahtar burada, buldum.
Oh.
Hadi çabucak üçüncü kilidi açalım. Yaşasın, biz harika bir takımız. Orada yine bir şeyler var. Açacak mısın? Hayır. Yine ben başlayacağım.
Oh.
Vay be, bu fındıklı çikolatalı kek. Ne kadar lezzetli.
Hmm. Hey Mia. Tamam, şimdi açma sırası bende. Vay canına, bu blaster mi? Acaba ne yapıyor? Hey, dikkatli ol. Tamam, hadi al sen. Ah, bu nasıl çalışıyor belli değil. Tamam, bunun üstesinden gelmeliyiz. Hadi aç kasayı. Bakalım. Ay, bu kokuşmuş bir peynir mi? Şimdi kusacağım.
Oh.
Bununla ilgili ne yapacağımı biliyorum. Vay canına, gökkuşağına dönüştü. Şuna baksana. Çok lezzetli. Seve seve yiyeceğim bu dilimi. Harika. Ya ben? Tabii. Al, yarısını al. Harika.
What?
Ay. Neyin var? Boğuldun mu? Sana yardım edeceğim. Mia, bu anahtar. Yaşasın. Hadi gidip kilidi açalım. Harika. Yine başardık. Yine mi? Hadi bakalım. Hı? Ben sayacağım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben mi? Tamam, hadi Marie. Aa, orada bir şey hareket ediyor. Mia, bu küçük bir fare. Farelerden çok korkuyorum. Tamam, nefes almalıyım ve sakinleşmeliyim. Buldum. Hadi gidelim. Yine şifre. Beş numaralı kilitten gelen kodun hepsi beş. Aa, çok kolaydı. Hadi bakalım. Oh. Yeni pipetler.
Yummy.
Ya içinde lezzetli bir şeyler var. Hadi bakalım. Vay be, bu bir kola. Kolaya bayılacağım. Ama görünüşe göre içinde bir şey yoktu.
No.
Tamam, şimdi ben. Iy, ne iğrenç bir şey. Yapamam bunu. Ama sihirli bir blaster alalım. Ve onu kullanalım. Ve şimdi orada lezzetli bir şeyler olmalı. Tamam, bol şans. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Lezzetli çikolatalı smoothie. Peki. Hiçbir şey yok. <laughs> Şaka yapıyorum. İşte anahtar. Hadi açalım. Maria, ben açabilir miyim? Yaşasın. Ve sonraki görev üç, iki, bir. Hadi bakalım. Vay canına. Önce sen. Hayır, senin sıran. Tamam, ne var burada? Ay, bu ne böyle? Her tarafım kirlendi. <laughs> Çok komiksin.
Senin sıran. Aa, tamam, açıyorum. Ay. <laughs> Sırılsıklamsın. Evet, bu boya. Of, ne gülüyorsun? Açsana. Sonuncusu, hadi birlikte. Oh, hiç kimse kazanmadı. Birlikte açacağız. İşte anahtar sonuncusu. Oley, yaşasın, özgür olacağız. Tebrikler, son anahtarı aldınız. Hadi açalım. Evet, başardık. Oley, başardık.
Bu ne? Bir tane en peşinde arabayı süsleyecek mi?
Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım.
Her yeri pembe mi?
Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi?
Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Evet, bir fikrim var. Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz.
Oh, thank you.
Çok hızlılar ya, teşekkürler. Oo, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kısa havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. Üç, iki, bir. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel.
Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yenmeye yetmeyecek.
Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek. Ee, size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi?
Kıskanıyor musun?
Ne ya?
Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur.
Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen. Ne kadar da harika bir arabam var.
Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ee, ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et. Bu ses de ne?
What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya?
Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba.
Çantam, evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler.
Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemeye kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, bu ne? Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bize katıl.
Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti. Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğinizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın.
Bu ne? Vay be, çok havalı, hadi gidelim.
Aynen.
Peki ya ben?
Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim.
Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın?
Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem.
Sana nasıl oynayacağını göstereceğim.
Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.